Değerli dostlar, sevgili gençler, gençler soruyorlar, diyorlar ki kıyamet kopacak ama kıyametin akşam kopacağı söyleniyor. Peki dünya yuvarlak olduğu ve dünyada akşam çeşitli yerlerde bulunduğu ve akşam ezanı çeşitli zamanlarda dünya çevresinde okunduğu için bu nasıl olacak? Tabi kıyametin akşam kopacağı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifiyle sabittir. Ama kıyametin ne zaman kopacağını gayb ilmi olduğu için Allah'tan başka kimse bilemez. Nasıl ki insanın ne zaman öleceği bilinmezse Cenab-ı Hak eceli gizlediği gibi kıyametin vaktini de gizlemiştir. Bunun hikmeti de insanlar öleceğini bilmediği için nasıl her zaman yaşayacakmış gibi dünyaya çalışıyor, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalışıyor. İnsanın ömrü belli olsaydı yarı ömre kadar gaflet içerisinde, yarıdan sonra da artık insan çalışmaz. Nasıl olsa öleceğim falan vakitte diye ona göre endişe ve korku içerisinde yaşardı. Kıyametin ne zaman kopacağı da Cenab-ı Hak tarafından gizlenmiş hikmete binaen ta ki dünya imar ve tamir edilsin. Şayet kıyametin ne zaman kopacağı belli olsa insanlar o zaman çalışmazlar ve dünyayı imar ve tamir etmezler. Ama e, ne kadar e, kıyamet yaklaştı yaklaşsın Allah tarafından bildirilmediği için insanlar hiç kıyamet kopmayacak, insanlar da dünyada ebedi yaşayacakmış gibi ne yapıyorlar? Çalışıyorlar, gayret ediyorlar, dünyayı tamir ve imar ediyorlar. Cenab-ı Hakk'ın bu hikmetine uygun hareket etmiş oluyorlar. Kıyametin akşam kopacağı meselesi mecazi bir ifadedir. Yani nasıl ki bir insan bir insanın gençliği, çocukluğu işte güneşin günün doğmasına benzer. Gençliği ve olgunluk dönemi işte kuşluk vaktine ve öğle vaktine benzer. Yaşlılığı, ihtiyarlığı da ikindi vaktine benzerse ölümü de dünyanın akşam vaktine benzer. Bir günün akşam vaktine benzer. Bu mecazi bir ifadedir. Dolayısıyla dünyanın da ömrü tabii ki yaratılması, kemale ermesi ve mesela ahir zaman ikindi vaktine benzetilmiştir.
E, ikindi vaktinden sonra ne gelir? Akşam gelir. Yani dolayısıyla kıyametin kopması da akşam olacağı için, yani günün bir günün akşamına benzediği için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mecazen buyurmuş ki kıyamet akşam kopacaktır. Bir de tabii kıyametin cuma günü kopacağı da rivayetlerde var. Neden? Çünkü e, cuma günü kıymetli ve değerli bir gün olduğu için insan e, sanki o gün kıyamet kopacakmış gibi veya o gün ölecekmiş gibi ne yapacağız? Ahiretine ciddi bir şekilde çalışsın, dua etsin, ibadet etsin ve ahiretini ciddi bir şekilde düşünsün. Bu şekilde insan gaflete dalmaktan kurtulur. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu günlerin değerini e, bilerek değerlendirilmesi için insanların e, mecazi olarak ne yapmıştır? Böyle ifadelerde bulunmuştur. Evet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ben diyor ikindi vaktinde dünyaya geldim diyor. Ahir zamanı ilkindi vaktine benzetiyor. E, dolayısıyla kıyametin kopması da bu şekilde akşam vaktine benzetilmiş olur. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir rivayette de muhakkak ki sizden önceki ümmetlerin geçirdiği ömre nazaran sizin ömrünüz ikindi namazından güneşin batışına kadar geçen süredir buyurmuştur. Burada da yine kıyametin kopmasının mecazi olarak akşam vakti olacağını ne yapıyor? İfade etmiş oluyor. Yani dünyanın sonu demektir. Bir günün sonu gibi. Hepinize hayırlı günler diliyorum.